Herkese günaydın, iyi günler. Arkadaşlar, deniz akvaryumu bir tane buldum. Orijinal sehpası, takım ve kendisi boyu marka. Deniz için üretilmiş, arkadan samplı. Güzel bir şey. Fiyat uygun geldi, aldım. Bu kırk beş kırk beş kırk beş doksan litre. Samp saymazsak seksen litre. Boyu markası zaten tartışmasız. E, akvaryumlardan en iyisi diyebiliriz. Bunun fiyatı, sadece akvaryumun fiyatı sekiz bin dokuz bin internette şu an. Böyle değişik bir fiyat arası skalası var. Çok ilginçtir. İki tane fanı var. Deniz akvaryumu olduğu için soğutma amaçlı. Burada arkasında lamba, lambası burada. Ee, şeyler içinde. Şöyle şöyle göstereyim. İki tane floresan yirmi dört watt görev alıyor. M T elli modeli. Samp bu şekilde arkadaşlar. Alan arkadaş altı ay kullanmış ama altı ayda bu şekilde oluyor maalesef. Ya denizde kullandı ya da tatlı suda. Bu plastik. Plex, plexi. Plexi. Ee, çıkardı, uğraşmadım. Bayağı sildim ama çok da şey yapmadım. Sap bölmesi çok geniş. Aşırı geniş. Yani bayağı bir on santim var genişliği. Belki daha fazla. Bölmeler çok yüksek. Yani şurada hortum ve kafa motoru koyacağız bir tane. Bir kısım orada, bir bölme burada, bir bölme burada. Üç tane bölmesi var. Şuradan temiz e, pis suyu çekecek. E, buradan suyu veriyor. Yani dediğim gibi deniz akvaryumuna göre e, üretilmiş kesinlikle. Güzel bir iki tane palyaço. Belki canlı kaya. Belki floresan yetmemeyebildi yirmi dört watt ama e, onun haricinde güzel bir tipi güzel, şeyi güzel. Çizikler çok hafif, fazla değil. E, bilindiği gibi akrilik cam çok ufak taşmada bile hemen çiziliyor. Bunun tek kötülüğü, ithal akvaryumun tek kötülüğü bu. Çizilmesi. O yüzden şöyle arkasını gösterecektim de aynı, pek bir şey yok. Şurası çekmecesi. Normal bir bölme çekmece var. Altına istersen samp, dış motor, tatlı suda kullanacaksan dış motor falan koyabilirsin. Ama sampı gayet yeterli. Yani fazla bile. Bu akvaryumu fazla. doksan litre, seksen litre akvaryumda koca bir samp. Büyük geldi bana açıkçası ama deniz akvaryumu olunca işte arkada P S geliyor, ısıtıcısı geliyor. Belki fanlar büyüyecek, soğutucusu gelecek falan derken arka taraf doluyor. Herhalde onu düşünmüşler. Yanında büyük büyük malzemeler aldım. Sünger boyunun siyah böyle kalın, tam oraya göre büyük büyük süngerlerini aldım. Verdi arkadaş.
Onlar da var. Ee, vallahi büyük akvaryumdan bıktım. Derdi çok oluyor. Su değişimi falan eziyet oluyor. Her benim gibi kiracıysanız. Sıkıntı. Şöyle diyorum, küçük bir deniz akvaryumu kurayım. Ee, içine de iki tane palyaço atayım. Belki bir tane canlı kaya atarım en fazla. Mercan falan zaten olmaz. O biraz lamba mamba şey içine gireceğiz. O bizi aşar. İki palyaço, üç palyaçoyla döndürürüm. En azından suyumuz her zaman temiz olur. Arkada da samp var. Ya da diyorum buraya tekrar lepistesi mi başlasam? Lepistesi kaldırdım ben arkadaşlar. Lepistese de başlayabilirim. Bayağı bir lepistes alır. Sonuçta seksen litre, doksan litre diye düşünüyorum. Böyle bir ürün geçti elime. Bir tanıtayım dedim. Eğer kullanmak isteyenler BOYU M T elli deniz akvaryumu için birebir üretilmiş. Hiçbir şey yapmanız gerek yok. Sadece arkaya P S koyup çalıştıracağınız bu kadar. Ee, ama genelde tatlı suda kullanıyorlar. Çoğu arkadaş tatlı suda kullanıyor. Öyle. Almak isteyen ya da ikinci elleri var piyasada. Şey yapmak isteyen olursa. M T elli benimki. Onların iki T beş yüz elli sekiz var. Bir de Zubula mı öyle bir çeşit modeli var. Hemen hemen hepsi aynı. Bunların ya bir beş santim yandan büyüyor ya bir on santim küçülüyor. Genelde hepsi boyu markalar için. Hepsi deniz akvaryumu. Zaten boyu denize çalışıyor herhalde. Hep deniz. Hiç böyle sampsız bir şey görmedim ben boyuda. Ve şeyi falan çok kaliteli. Şunlar falan aşırı kaliteli. Yani pirilledim, şey yaptım, cifledim. Biraz badan olmuş, hiç çıkmıyor. Şuralarda falan ufak soyulmalar var. Dediğim gibi taşıma esnasında sert bir şey değdi mi gidiyor. Ama onun, onun haricinde cifledim, kazıdım, şey yaptım. E, kaplamasında kesinlikle ne bir atma oldu ne başka bir şey oldu. Şaşırdım. Ben atar sandım. Diğer mobilyalar gibi su değdi mi kabarma falan kesinlikle yok. Kabarmıyor. Tahminen bu e, suya dayanıklı. Hatta tuzlu suya dayanıklı malzemeden kaplamışlar. Hiçbir şekilde kabarmıyor su değdi mi. Ama e, sert bir şey cisim değdi mi sıyrılıyor. Orası hassas. Böyle arkadaşlar, belki e, almak isteyen, kullanmak isteyenler için boyu kesinlikle öneririz. E, deniz akvaryumunda birebir on numara zaten, üstü yok. Fullü var, bolu e, boyu bunların e, ehemidir. Tuzlu suyun ehemidir. Öyle söyleyelim. E, ama içinde plati, milati, lepistes de beslerim. İki de sarı prenses atarım derseniz onlar da e, o şekilde de gidebilir. Sonuçta seksen beş litre, doksan litre bir akvaryum. Onlarla da canlı doğuran da olmaz değil, olur. İçine bir tane oranda olabilir mesela. Küçük ya da iki tane küçük, tam böyle erişim boya gelmeden güzel orandalar da ithal akvaryumlarda çok güzel duruyor. Ee, bir tanıtayım, tanıtım yapayım dedim kısa bir. Kalın sağlıcakla.